Hayırlı akşamlar arkadaşlar, hayırlı günler. Şöyle açılımını yapayım arkadaşlar. Teknik özelliklerini söyleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi B T kablosuz bağlantı, sesli arama, müzik çalar, spor kullanım, on metreye kadar yayın mesafesi diyor ama şöyle göstereyim. Yalnız kesinlikle duvarda herhangi bir yani bölmeden geçtikten sonra en fazla dört, üç dört metre ya da taş çatlasa beş metre. İnşallah bataryası da vardır. Şöyle arkadaşlar. Spor kulak kulakçaymış bu. Kulakçamız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet, şöyle basılı tutuyoruz. Yok, yok, kendi kişim falan diyor ama bakalım bir. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunların yapısı bu içe tam gömmeli değil de yüzeyden kulağa oturtturmalı. Bunu takalım. Bu arada ben S üçü kullanıyorum. Yollarda ya da böyle durumlarda müziklerim falan var. Yani S üç. Şöyle bu. Evet, connection dedi. Bağlantı yaptı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bakalım, ses geliyor. Fiyat performans açısından nasılmış? Şöyle yapayım, şöyle de anlatayım arkadaşlar. Şimdi şurası dur. Şu anda bağlantı sağlıyor zaten. Mavi yanıyor. İleri devamlı basarsak sesi yükseltiyor. Devamlı basarsak eksiye sesi azaltıyor. Basıp çekersek artı işaretine müzik atlatıyor. Eksi işaretine basıp çekersek geriye müzik atlatıyor. Şimdi bakalım fiyat performans açısından nasıl bir kablosuz kulak çakmış. Piranha iki bin iki yüz seksen Bluetooth. Evet, çalalım bakalım. Wow. Bası da gayet güzel. Yani tam bası vermese bile de gayet güzel bas veriyor. Yani baslı müziklerde bası güzel veriyor. Güzel güzel arkadaşlar. Fiyat performans açısından baya baya güzel. Vallahi baya baya güzel. Uyarıyor, son ses diyor. Gayet güzel. Vallahi iyi. Gerçekten güzel bak. Yani ben şaşırdım.
Şöyle kapatayım. Gayet güzel arkadaşlar. Sesi mükemmel. Şunu durduralım. Tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten tavsiye ederim. Yani otuz dokuz liralık bir Bluetooth kablosuz kulaklık, kulak içi. Gerçekten <laughs> yani ben bu kadar beklemiyordum. Gerçekten ben bu kadar beklemiyordum. Harika. İçinde de arkadaşlar şöyle bir kitapçığı var. Bir de U S B kablosu var. Yani benden bu kadar arkadaşlar. Yani ben şaşırmış durumdayım. <laughs> Vallahi şaşırmış durumdayım. Normal müziklerinden normal çalma şeklinde güzel çalıyor. Ve ses artırımı otuz dokuz liralık bir kulaklığa göre gayet yüksek artırabiliyorsun. Telefonda son ses zaten, evet. Gerçek yani bir daha dinleyeyim. Size. Düşüyor mu? Yok, iyi. Gayet güzel. Ha. Kesinlikle düşmüyor. Batarya ağır, şurası ağır olmasına rağmen yok, düşmüyor. Bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç düşmemesi için ha şöyle yapabilirsiniz. Evet, güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Kapatayım. Spor içinmiş arkadaşlar. Onu söylüyor herhalde. Evet, şöyle göstereyim. Spor. Hem Android hem iPad'da şöyle. Kapatayım da sesimi duyamıyorum. Kampta, piknikte, dağda, metroda, otobüste, minibüste dış sesi elinden geldiği kadar kesiyor cihaz. Haberiniz olsun. Ama performans açısından fiyat olarak gayet güzel. Ben tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın.